<laughs> Tamam ama bak sen mızıkçılık yapmayacaksın.
Sen de ki de ki.
Sen mızıkçılık yapıyorsun.
Niye? Niye?
Sen çok mızıkçılık yapmayacaksın.
Niye?
Sen bize çok atıyorsun. Bize Mira'yla çok atıyorsun. Değil mi Mira?
Ama senin bak ama sizin şapkanız atkınız falan var. Benim hiçbir şeyim yok.
Senin de iplerin var. Çek iplerini. <laughs>
O zaman savaş başlasın. <laughs>
Savaş mı başladı? Mira savaş başladı. <laughs> Mira savaş başladı. Al sana. <laughs> Al sana.
Ne?
Bir o. <laughs> Ona yazık. Ona öyle yapma. Ay. Savaş başlasın. <laughs> Savaş başlasın.
Al ben sana küçük toplar yapacağım al.
<laughs>
Al al al. At anneye.
At babaya. At babaya.
At anneye. At anneye.
Anneye değil babaya.
Aferin. At anneye.
Babaya.
At anneye.
<laughs> Babaya. Hayır onu sen bana atmıştın. Onu sen bana atmıştın. O ne? Hayır.
<laughs>
Tamam az az az. Hayır. Ama bu haksızlık. Kamera ona verecek. Olamaz, komple kar oldum. Mira. Şimdi babaya hücum. At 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 at.
Ya ben seni kıyamıyorum.
At al at babaya. At babaya bana değil. Ama hepiniz bana olmaz ki. Hayır durun. Stop. Mira nereye kaçıyorsun Mira?
Teşekkür ederim.
Mira nereye kaçıyorsun? <laughs> Babası atma ona top kartopu. Atma at. Mira sen de at Mira. <laughs> Babası al sana. <laughs> Babası al sana.
Sen mi attın?
<laughs> Babası al sana. <laughs> Sen bize atma. Hayır. Mira yakından at Mira. <laughs> Yakından at. Mira. <laughs> Al sana babası. Al. <laughs> Ya. <laughs> Aa, Mira. <laughs> Ya yazık sana. Al sana.